bin dokuz yüz seksen sekizde kırk metrekarelik kiralık bir mağazada iki kişiyle başladığımız bu yola gelişerek, büyüyerek ve yenilenerek bugün üç şubeyle devam ediyoruz. Kaliteli ve güvenilir hizmet vizyonumuzla ev sektöründe seçkin markalarla işbirliği yapıyoruz. Mobilyadan aksesuara, seramikten vitrifiyeye, bahçe ürünlerinden kamp malzemelerine, hırdavattan makineye on beş kategoride yirmi bine yakın ürünü sizinle buluşturuyoruz. Girne ve Mağusa'nın önemli konumlarında bulunan şubelerimizle adanın her noktasına teslimat yapıyoruz. Farklı ürün, kaliteli hizmet ve mutlu personel çizgisiyle hizmet veren seksen kişilik kocaman bir aileyiz. Çağra, evinizin adresi.